Hadi dedim.
Ne yapsan olmuyor gözüm, terk etmiyor bizi hüzün. Bir macera yaşamak dediğin küçük zamanlar harmanı, sevindiğin, üzüldüğün. Hatırlamaktan ibaret hatıralar nihayet, tesellisi çok zor sözün. Ne gemiler yaktım, ne gemiler yaktım, o kadar yandı ki canım sonunda karşıdan baktım. Ne göreyim kendime yıldızlardan daha uzaktım.
Zeynep.
Ne gemiler yaktım, ne gemiler yaktım, o kadar yandı
Zeynep hadi. Zeynep. Zeynep. Hadi.
Anne lütfen gitme bizimle.
ki canım sonunda karşıdan baktım.
Arkadaşımı nereye götürüyorsun?
Ne göreyim kendime yıldızlardan
Geri getireceğim ben onu.
Hadi.
daha uzaktım. Bu kızı yeniden büyütmeliyim, kor ateşlerde yürütmeliyim, değirmenlerde öğütmeliyim. Farkındayım, farkındayım. Bu kızı yeniden büyütmeliyim, kor ateşlerde yürütmeliyim, değirmenlerde öğütmeliyim.
Zeynep hadi. Gel bir tanem. Gel. Zeynep.
Farkındayım, farkındayım.
Hadi, hadi Zeynep. Hadi.
Kazanmalı, kaybetmeliyim, aşk uğruna harp etmeliyim.
Hadi.
Bu kızı yeniden büyütmeliyim, farkındayım, farkındayım.
Niye izin verdin gitmelerine? Niye?
Kendini seçemiyorsun, bırakıp kaçamıyorsun. Yazmadın bir hikayede, uzun ya da kısa vadede az biraz keşfediyorsun. Öteki olabilmeyi, yerine koyabilmeyi, geride durabilmeyi öğreniyorsun.
Ne gemiler yaktım, ne gemiler yaktım. O kadar yandı ki canım sonunda karşıdan baktım. Ne göreyim kendime yıldızlardan daha uzaktım. Bu kızı yeniden büyütmeliyim, kor ateşlerde yürütmeliyim, değirmenlerde eritmeliyim. Farkındayım, farkındayım. Bu kızı yeniden büyütmeliyim.